Ben noni meyvesiyle bin dokuz yüz doksan altı yılında Amerika'da anti-aging eğitimi sırasında tanışmıştım. Bize bir takım listeler vermişlerdi. İşte anti-aging meyveler arasında noni. İlk defa duymuştum. Çok merak etmiştim. Ve tabii ki daha sonra iki bin üç yılından itibaren ben bunu hastalarımda, sadece hasta demeyelim, sağlıklı insanlarda da, yani çünkü bu bilinç meselesidir. Bazı insanlar her şey yandıktan sonra ah vah vah diye dövünür. Bazı insanlar da bir şeyin yanacağı hesabını yapar ve yanmadan önce önlem alır. Dolayısıyla sağlıklı insanlar da bunu kullanarak performanslarını yükseltmişlerdi ve ben bu deneyime sahiptim. Dolayısıyla noni meyvesi içerdiği, ki bunu pek çok yazdığım Beslenmenin Kırmızı Kitabı serisinde de ayrıntılı olarak yazmıştım. Bir değil birçok etki mekanizması var aslında. Mikroplara karşı koruyucu özelliği yüksek, kan dolaşımı düzeltici özelliği yüksek, yabancı zararlı hücrelerin ölümünü kolaylaştırıcı etkisi yüksek, bağışıklık sistemini olumlu etkileri yüksek, kan dolaşımını çok karışık bir mekanizma ama damarın genişlemesi demeyelim sadece, çok basit olur ama bir lastik nasıl çekildiği zaman ve sonra bırakıldığı zaman tekrar eski boyutuna gelir. İşte damarların da böyle bir özelliği olması lazım. Biz buna esneklik deriz. Nitrik oksidin damarın esnekliğinde çok büyük rolü vardır. Aynı zamanda damarın tıkanmamasında da çok büyük rolü vardır. O nedenle burada çok kısa bir şekilde özetliyorum ama en az sekiz on sayfalık kitaplarda yazdım etkilerini. Dolayısıyla noni meyvesi ve nitrik oksit, bu damar genişletici özelliği olan ana moleküldür damarlarımızda bulunan, vücudumuzda bulunan. Bunun ana kaynağı, yani dünyada en fazla nitrik oksit sentezini vücudumuzda gerçekleştiren meyve olduğu için noni meyvesi son derece önemlidir.